iki bin yirmi altı yılına kadar en sağlıklı biz olacağız, taş gibi olacağız diyecekler bu kız kendine ne yapmış? Part iki ile karşındayım. Eğer part bir izlemediysen profilime girip izleyebilirsin ve beni takip edebilirsin Canikom. Şimdi nerede kalmıştık? İlk defa karşına çıktıysam erkek tipi dökülmem var ve İrem'le saçlarımızı düzenliyoruz diye bir seriye başladım. Onu da izlemeyi unutma. Şimdi Morfoz'un böyle on iki yağ içeren doğal içerikli, içerisinde A, B, E bir sürü yağları olan bir yağını aldım. Ben biraz pahalı almışım aktardan aldığım için. Siz kazıklanmayın canlar. Biraz daha araştırın bakın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle bir yağ. Yağın kokusuna bakalım. Çam terebentinle nasıl kokuyor biliyor musun? Bak, e, küçükken bir tane bize öksürük şurubu içirirlerdi. Calpol değil ama kırmızı olan öksürük şurubu. Aynı kokusu o. Eğer hatırlıyorsan kırmızı öksürük şurubu gibi kokuyor. Yani aslında baktığımız zaman çam terebentinde alttan geliyor. Ee, zaten argan margan onların da kokusunu alıyorsun ama on iki tane yağ birleşince öksürük şurubu kokusu olmuş. Benim temizlik aşkımı bilenler bilir. Hamam taşı aldım arkadaşlar. Bunu ipek keseye kullanıyormuşuk. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Kararmaları önlüyormuş. Daha işte ölü derileri atıyormuş. Cilt nefes alıyormuş. Bilmiyorum. Bunu ilk defa gördüm ve denemek istedim. Böyle garip grup şeyleri zaten denemeyi çok seviyorum. Size güncellemesini yapacağım. Kekik yağı aldım arkadaşlar. Kekik yağının faydalarını zaten eğer Google'a yazarsanız cilt için, sindirim için, romatizma için, iltihap için olduğu zaten o kadar uzun bir liste var ki faydasını saymakla bitmez. Ee, soğuk sıkma olmasına çok dikkat edin. Sertifikalarına çok dikkat edin, e, alacağınız yağların. Mesela her Hindistan cevizi yağı da yenmez ama Hindistan cevizinde mesela gratisten alıyorsunuz. Gratisten alınan Hindistan cevizi yağı yenmiyor mesela içerisinde. Ama insanlar yiyor. Vallahi zehirlenirsiniz. Çok kötü olursunuz. Kurabiye falan yapanı gördüm arkadaşlar. Sakın her yağı gördüğünüzde yani içerisinde ben anlatacağım size onları. Belli başlı şeyler olması gerekiyor. Aa güzelmiş diyeyim hemen alayım yiyeyim demeyin sakın. Kesinlikle. Önceden uyarıyorum. Reklam değildir bu aldıklarım bu arada. Alıp bu markayı da alın demiyorum. Ben sadece cilt için kullanacağım ve bu, bu markanın da cilt için güzel diye düşündüm. Onun harici mesela bu da yenmiyor. Bunun da belli başlı sertifikaları yok. O yüzden dikkat edin canlarım. Her influencer önermesine de kanmayın. Burada ne görüyorsunuz? Bir balık, bir baykuş, bir lotus. Yani nereden bakarsan oraya giden bir kolye aldım. Çok güzel duruyor. Benim balık aşkımı bilen bilir arkadaşlar. Bakın yani balık aşkımı. Yeter mi? Yetmez. Takı asla mm, yetmez, yeterli olmaz. Alışverişimi nasıl buldunuz? Diğer videolardan haberdar olmak için beni takip etmeyi ve e, eğer YouTube'dan takip ediyorsan da o zili açmayı lütfen unutma. Çünkü algoritma her zaman karşına çıkartmayabilir. Yani takipçilerimden şu lafı duyuyorum. Abla keşfetime düşmüyorsun. O yüzden takip et. Ve beğenmeyi unutma. Bilgilenmesini istediğin arkadaşına da gönder. Çünkü bunların da içeriklerini ve nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım. Video yine çok uzun oldu ama izleyeceğini biliyorum buraya kadar. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal, mutlulukla kal, huzurla kal, şansla kal balım.